iPhone günlük uygulaması nasıl kullanılır? Bu videoda sizlere anlatmaya çalışacağım. Günlük uygulamasına giriş yapıyoruz. Bakın, daha önce benim oluşturulmuş bir günlüğüm yok. Sağ alttaki artı butonuna basıyoruz. Buradan başlık ve yazı ekleyebilirsiniz. Mesela Dara diyeyim. Dara antik gezmesi, antik kenti gezmesi. Alt kısımdan fotoğraf ekleyebilirsiniz günlüğünüze. Sağ üstten artıya basayım. Düzenle diyebilirsiniz. Anlık fotoğraf çekebilirsiniz. Ses ekleyebilirsiniz. Konum ekleyebilirsiniz. Sağlıkla ilgili o anki ruh halinizi ekleyebilirsiniz. Sağ üstten günlüğünüzü girişleri seç diyor. Tıklayalım. Tamam diyelim. Sağ üstten günlüğünüzü kilitleyebilirsiniz. Bunun için bir Face ID, parola ya da Touch ID kullanmanız gerekiyor. Günlük kullanım bu şekilde. Umarım bu konuda sizlere yardımcı olabilmişimdir.